Uşak çevre yolumuz, e, Sayın Valim, bu da e, geçen yıl ihalesini yapıp bu yıl çalışmalara başladığımız bir yol. E, burada e, kamulaştırmayla ilgili arazi toplulaştırması ve bir kısmında e, kamulaştırma çalışmalarımız olacak. Bunlar da başladı ancak e, vatandaşlar e, büyük bir oranda bize muvaffakat ettiler arazilerine ve çalışmalarımıza başladık. Ben o anlamda bütün Uşaklılara e, kurul e, nezdinde de teşekkür ediyorum Sayın Valim. Şu anda e, çalışmalardan birkaç kare fotoğraf var. E, önümüzdeki günlerde inşallah biraz daha fazla hızlanmış olacağız. Kula, e, Uşak ayrım on dört bölge hududu dediğimiz Gediz, Abide Gediz yolu. Buranın proje çalışmaları tamamlanmak üzere. E, her iki ili de kapsayan e, kesimin ihale hazırlıkları Genel Müdürlüğümüz tarafından sürdürülüyor. Bu sene ihalesini yapar, iki bin on dört yılında da yapım çalışmalarına başlamış oluruz diye düşünüyoruz. Bir başka projemiz Kula Eşme. Burada ilimiz sınırlarındaki kesim tamamlanmıştı. Devam eden kesimde Manisa sınırlarındaki bölümü de bu sene bitirmeyi hedefliyoruz. Müteahhitle bir iki hukuki problemimiz oldu. Onları da çözmek üzere. İnşallah yolun tamamını bitirmeyi hedefliyoruz. Ulubey Güney proje çalışmaları devam ediyor. Arazi alımları yapıldı. Genel Müdürlüğümüz proje çalışmalarını bitirerek yine yıl sonuna doğru e, ihalesini yapmayı hedeflediğimiz e, güzergahlardan bir tanesi. Yansının altta gözüken Ulu, e, Ulubey Eşme yolu. E, ben toplantıya gelirken o güzergahtan geldim. Sayın Valim, şu anda şantiye kuruldu. Makineler araziye indi. E, ormanla ilgili e, tahsis işlemleri de gerçekleşti. Şu anda Eşme'ye, e, Eşme'nin aşağı yukarı Eşme'ye on kilometre kalan bir kesimde önümüzdeki hafta çalışmalara başlamış olacağız. Uşak Ulubey yolu, geçen sene altı kilometrelik dar bir platform kaplamıştık. Maalesef birkaç trafik kazasının da olduğu bölüm. Burada sizin de yakından takip ettiğiniz Sayın Valim, taş ocağı problemini çözdük ve çalışmalara başladık. Şu an itibariyle şantiyenin ihtiyacını karşılayacak kadar günlük anlamda üretim yapıldı. Ben yine gelirken bu şantiyeyi de gördüm. İki gündür çalışamıyoruz. Yarın e, muhtemelen cumartesi günü tekrar çalışmalara başlayacağız. Burada öncelikle altı kilometreyi bitireceğiz. Mevsimin e, müsaade ettiği e, bir dört beş kilometrelik kesimi daha kaplama olarak bu sene bitirerek toplamda on kilometrelik kesimi bu sene trafiğe açmış olacağız.
Yine oradaki çalışmalardan birkaç kare fotoğraf. Burada yatırım programında olduğu için aldık Sayın Valim. Köprü işleri. Burası yol yatırım programını alıp projesi bittiği zaman köprüleri de beraberinde inşallah ihale etmiş olacağız. Ee, İzmir, Uşak, Ankara güzergahında belki bazı kullanıcıların dikkatini çeken dar köprüler vardı. Onların ihalelerini yaptık. Bu sene çalışmalarına başlanıldı. Köprüleri genişleterek yol platform genişliğine e, kadar genişletmiş olarak trafik güvenliğini biraz daha sağlamış olacağız. Devam eden e, tarihi köprüler var. E, orada çalışmalarımız devam ediyor. Cılandıras Köprüsü daha önceki e, koordinasyonlarda da gündem olmuştur. Mevcut ihalenin içerisine sığmıyor Sayın Valim. Onunla ilgili hazırlığımızı tamamladık. Bu sezon içerisinde e, onu da ayrıca küçük bir ihale yaparak bitireceğiz. Diğer iki köprü zaten bitme aşamasında. Dolayısıyla üç köprüyü bitirmiş olacağız. İnşallah. Bizim ilimizi ilgilendiren bir başka projeyle ilgili bilgi vermek istiyorum. İzmir-Ankara Otoyolu. Proje çalışmaları devam ediyor. Yansıdaki yeşil hatla görülen tamamen grafiksel bir gösterimdir. Genel anlamda şu anda Uşak Çevre Yolu'nun biraz daha güneyinden geçen bir güzergahtır. iki bin on üç yılı sonu itibariyle proje çalışmalarını bitirmeyi hedefliyoruz. E, yapımla ilgili e, henüz bir netlik yok. Muhtemelen e, yap işlet devret modeliyle ihale edilecektir. O bakanlığımız tarafından o karar verildiğinde e, hayata geçirilmesi söz konusu olacak. Yıl içerisinde bakım onarım, trafik işaretlemesi, otokorkuluk çalışmaları e, devam etmektedir. Bunlar yine yıl içerisinde devam edecek. Ben arz ederim Sayın Valim.